Baba bu ne oğlum?
Bu ne?
Oha!
Bu ne abi?
<laughs>
Abi yanına gitsene.
Abi.
Oğlum manyak mısın? İçimden geçer o benim. Oğlum Godzilla'nın kuyruğu değil miydi lan o? Oo, bir dakika pose.
Aquaman.
Aa, aa, geri
Ama
Ananı avradını. Lan ne oluyor oğlum?
abi o niye kırık?
Ben
Beyler bu Aquaman şeyi değil mi?
Abi
Oğlum bak bu bende var
Evet.
evet.
arkadaşlar. Bir dakika durun. Bu asa bende var direkt. Bu Aquaman'in arkadaşlar. Aquaman'in bu anasını satayım. Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir gün ve güzel bir cumartesi gününden dostlar karşınızdayım. Oyuna bakın çok deli bir şey geliyor arkadaşlar. Bak yani Godzilla mı diyeyim artık, neydi onun adı, Aquaman mi diyeyim bilmiyorum arkadaşlar ama hızlı bir şekilde ona bakacağız. Zaten bildiğiniz gibi iki gün kaldı bu modun gelmesine ama çok enteresan bir şey eklenmiş. Sebebini hep beraber dostlar inceleyeceğiz. Bizimkilerle beraberiz dostlar bu arada. Üzerimdeki set daha önce gelen var mı bilmiyorum. Ben ilk defa gördüm. Beta'dan bana hediye geldi. Şimdi sevgili dostlar gitmemiz gereken nokta bakın şurası, tamam mı? Burada denizde abi bir şey çıkacak. Bunu beraber göreceğiz. Onun haricinde ben buradan robot olup gitmek istiyorum. Yani robot şunu almak istiyorum da. Bunu, heh, evet mekayı çağır.
Aha.
Gel kardeşim.
Bu ne oluyor abi?
Sen bunu bilmiyor musun? Bak şimdi göreceksin.
Yok abi.
Ben de bilmiyorum.
Ben de ilk defa gördüm.
Bir saniye. Bak şimdi.
Ölümsüz mü oluyoruz?
Bak şimdi göreceksin. Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
<unintelligible>
Bu mu?
Saldıracak mı abi o?
Tencent'e dönüşüyorsun abi. Tencent'in ofisi geliyor.
<chuckles>
<laughs> Geliyor, bekleyin.
Tamam abi.
Geliyor.
Arkadaşlar yeni modunda iki günü kaldığı için buna baktıktan sonra şu anki var olan modda, yani normal oyunda oyuna geçeceğiz. Çünkü onun da son kez tadını çıkartalım. Belki son kez giriyoruz. Belki yarın gece mi gider lan beyler acaba mod?
Evet abi yarın gece.
Yarın gece giderse işte son kez girmiş olacağız galiba. Bakalım, görelim.
Ben bir şey diyeceğim abi.
Heh.
Öbür modlarda da böyle iki gün kala bir güncelleme gelmiyordu değil mi?
Yok.
Nasıl yani ya?
Yani bu iki gün modun gelmesine iki gün kaldı ya şimdi güncelleme geldi yani.
Hayır. Lan oğlum bu ne? Bot değil mi?
Adam var.
Heh. Dur mecha geliyor bir dakika.
Çok iyisin.
Hadi. Bak dört, üç, iki. Bak geliyor baba.
Ana.
Baba.
Abi şeyler çıktı.
<laughs>
Aa T V mi değişmiş abi?
Evet, tipini değiştirmişler değil mi renklerini?
Evet güzel.
Abi Fenerbahçeli olmuş.
Buradan loot da alayım da ne olur ne olmaz. Oha sırt
Aa harbi.
Oha.
roketi lan, bir dakika bunu gördün mü ben de? Ha gördüm gördüm. Ama çok fena bir şey bu.
Aa, Fenerbahçe ya.
Ne oluyor abi?
Neyse. Neyse bundan bir çık. Kral şimdi bununla gideceğiz, tamam mı? Bak şimdi bak seyredin kalkışımı.
Adam vuruyoruz mu abi bunun içinde peki onu söyle
Kalk abi.
İçinden geçiyorsun, içinden içinden.
bana.
İçinden.
Ateş ediyor mu abi bu?
İçinden geçiyor. Bak dikkat et. Vural Üzül yeni bir meka ile havalandı.
<chuckles>
<laughs> O benim tipe bak.
Bu ne abi? <laughs> Ne oluyor oyuna?
<laughs>
Peki şey var mı abi?
Oha.
Atladığın yerde tekrardan doğuyor musun?
Oha.
A adaya düşeceksin abi, adaya düşeceksin.
Kral gitmem gereken yer şurası. Şuraydı değil mi lan Levni?
Abi.
Efendim Sezer, ne var Sezer?
Evet abi.
Atladığın yerden tekrar doğuyor musun?
Yok bilmiyorum onu, bakacağız ona. Kendini kaldırma şeyi falan var da.
Ben ona.
Onu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar gitmemiz gereken nokta şu nokta, tamam mı? Bakın asıl soru işareti ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bugüne kadar güncellemenin son iki günü kadar güncellemeye güncelleme gelmezdi. O yüzden çok merak ediyorum niçin böyle bir şey yapmışlar diye.
<chuckles> Nasıl koşuyor ama?
<laughs> Aha da bak bak şimdi dur.
<chuckles> Bu ne abi? <chuckles>
Oha.
İyiymiş bu arada.
Bekle şimdi bir dakika.
Abi ölümsüz
Ben oynarım bunu.
Şuradan bir ayrıl.
<chuckles>
olduk ananı.
Baba bu ne oğlum?
O ne?
Oha.
Bu ne abi?
Bu <laughs> Ananı avradını
Abi abi.
Vursana.
beyler.
Abi yanına gitsene robotla.
Aa gitti.
Oğlum manyak mısın? İçimden geçer o benim.
Abi yok
Git git abi, bir şey olmaz.
O
yok robotsun abi
Sen...
neydi lan?
ölümsüzsün.
Oğlum Godzilla'nın kuyruğu değil miydi lan o?
Evet abi.
Galiba abi tipi benziyor da.
O o o ne?
Ha bak bak bak
O ne? O ne? O ne?
Ne oluyor?
Godzilla'nın ışığı çıkıyor abi.
Evet. E, sesi nerede sesi?
O mavi fışkırtıyordu ya.
Uuu diye bir sesi vardı ya Godzilla'nın.
O o o o o. <chuckles>
Aa, abi yoksa sudan Godzilla mı çıkıyor?
Abi o zaman başka bir hayvan da.
Oğlum işte ben de onu diyorum ya, demek ki.
Van Gölü canavarı değil mi?
Lan oğlum
Bu ne abi? <chuckles>
İçine dalsana.
gördüğümüz şey Godzilla değil miydi beyler?
Evet, kuyruğu işte.
İçine dalsana, içinde mi abi?
Neredesin
Aa,
Ama dikensiz hâli.
Godzilla?
aha, aha orada orada orada.
Nerede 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 ben görmüyorum.
Nerede? A!
Aha abi önünde.
Aa önünde.
Abi kaç geliyor kaç.
Lan nerede?
Önünde
Bir şey
Abi önünde
abi
var orada.
abi.
bak bak yerde.
Abi solda.
Arkanda bir şey var.
Dal abi dal.
Sol alt.
Ha, bak sağda.
Altta sağ sağ alt.
Aha aşağı altta abi. Nasıl
Ha, o
Lan bu ne
görmüyor?
değil mi?
oğlum bu? Lan bu taş
Godzilla o.
O abi.
lan.
Godzilla yumurtası. <chuckles>
<laughs>
Senin yanına abi. Bakalım bir şey yapacak mı?
Oğlum bu o mu?
Bu
Evet.
<chuckles> O galiba.
abi.
Oğlum bu nasıl?
<chuckles>
<laughs> Godzilla mı? <laughs> Dur ya.
Yumurtası abi.
Ya oğlum alısın siz. Bu ne beyler?
Bu abi Godzilla bu.
Bence beta'da diye gözükmüyor abi ne oldu.
<chuckles> Böyle geliyor artık. <chuckles>
Oğlum bu Godzilla mı ne bu? Bir dakika beyler bir dakika.
Başka bir yeri olmasın abi.
Şurada bir tane farkında mısınız? Onun bir sandığı var özel. Benim robotun duruşa baksana.
<chuckles> Bekle sıra.
Gayış, gay, gayış gibi durmuyor mu orada? Bekle şimdi bak bak. Oo! Bir dakika Pose.
Aquaman.
A! A!
Ama
Yine
Ananı avradını. Lan ne oluyor oğlum?
abi o niye kırbaç atıyor oraya?
Şamar orada bir yere şamarlıyor, bir şey var orada.
Or
Ben.
Beyler bu Aquaman şeyi değil mi?
Abi.
Oğlum bak bu bende var
Evet.
Evet.
arkadaşlar. Bir dakika durun.
De.
Sese bak.
Arkadaşlar bakın. Bu asa bende var direkt. Bu Aquaman'in arkadaşlar. Aquaman'in bu anasını satayım. Bir dakika bir dakika.
Aha.
Bu Aquaman'in bu şey değil ha. Bu pos ben Poseidon demek istiyorum şu anda. Poseidon'un değil bu. Bu Aquaman'in direkt değil mi?
Poseidon. <chuckles>
Abi Aquaman zaten Poseidon'un şeyini kullanıyor abi.
O Hayır hayır ya.
Yok.
Aquaman'le Poseidon aynı şey değil ya.
Poseidon Değil de bu Yok, Aquaman'le
Hayır bu Aquaman'in asası direkt bence.
Asası abi.
Poseidon aynı şey değil de bu asıl Poseidon'un yani normalde.
Bu Poseidon'un mu?
Oradan çıktı.
Evet.
Evet, oradan çıktı direkt hep her yere öyle.
Kral bak şimdi bir dakika dur. Dur şimdi.
Şey diyeceğim, işbirliği gelebilir mi abi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum ne bileyim üç gün kala.
Bence bir şey çıkacak.
Gelmiş zaten ama. <chuckles>
<laughs> Geldi zaten.
Aha.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ananı avradını.
O şok cihazı.
O
Aa kendini kaldırma
A,
Aa bak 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 bak.
şeyi.
midye.
Bak midye bak.
Midye. <chuckles> Ya, inci pardon, ne midyesi? <chuckles>
İnci inci.
Abi kendine şok yapsana.
Etkinlikle alakalı bir şeydir o.
A, o inci inciyi gidip şeye versene Godzilla'ya yesin. <chuckles>
Abi bu Godzilla, bir dakika beyler ya. Bu ne olabilir ki başka? Bu kesin olarak
Abi şey değil mi? Cüneyt Arkın'ın
Ya çıkarsa?
Godzilla.
filmindeki ahtapot.
<laughs> Ya yok, Gulyabani anasını satayım.
<laughs>
<laughs> Kral bu Go- Godzilla'nın kuyruğuydu abi. Godzilla zaten biliyorsunuz normalde sudan çıkıyor. Bunu bilmeyen var mı? Godzilla suda yaşayan bir hayvan ve olası bir durumda dünyaya iniyor.
Yok. Hayvan.
<laughs>
Suda yaşayan bir hayvan.
Ya yaratık yani.
Ben şey anlamadım abi niye şu kilisenin olduğu tarafa kırbaç atıyor bu?
Ne oldu abi? Ne oluyor abi? Bu ne?
<laughs> Bu <laughs> bunu ayırıyorsun işte.
<chuckles> Niye?
O kral işte uçmaya ihtiyacın olursa diye. Oğlum oyun daha ne yapsın?
<laughs>
Al bunu da şeye çevirebilirim bak seyret.
Enteresan şeyler var.
Bak bunu da buna çevirebilirim. Bak.
Ne oluyor abi?
<laughs> Nasıl?
Vuruyor mu bu?
Vuruyor. Bak.
<chuckles> O diğer tarafına biniliyor mu?
O ne? Helikopter sesi var.
Evet, helikopter geçti orada.
Diğer taraf oğlum her yeriyle vuruluyor. Dur şunu birleştireyim.
Yok şey, hani diğer tarafına biniliyor mu o ayırınca?
<laughs>
Evet.
Biniliyor tabi. Bak şuna bak Bulut.
Oha abi.
<laughs>
<chuckles> Bu ne abi?
Aa Bulut abi bu senin şey değil mi?
Bunun amacı ne?
Pokemon gibi bir şey vardı ya bir oyunda.
Aa evet.
Araç patlamadı abi.
He, böyle roket atan vardı evet.
Aha.
Bak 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 oğlum
Aha çıkıyor.
Aha!
Godzilla bu kuyruğuna dikkat edin.
Saldırsana abi.
Abi bak.
Roket at.
Vural abi.
Ha.
Harbi orada kilise var abi. Kiliseye kırbaç atıyor abi. Bu niye?
Müslüman. <chuckles>
Müslüman oğlum, Müslüman Godzilla bu.
Bir dakika, kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir.
Arkadaşlar yorumlara fikirlerinizi belirtin ve lütfen birer like atmayı unutmayın çünkü inanılmaz bir şey geliyor bakın yani Go- Godzilla'yı biz çok seviyoruz arkadaşlar.
Abi bir şey diyeceğim.
Godzilla'yı seven herkes like'a bassın efendim.
O girsen oraya doğru. O tam çıkarken sana bir şey yapacak mı? Çok merak ettim.
Fırlat. Aa
Bekle, o çıkacak ya.
Çık.
fırlatıyor mu abi sen şurayı?
Bu yine çıkacak büyük ihtimalle. Sana bir şey yapacak mı? Onu merak ettim.
Bence yukarıya fırlatır.
Biraz daha şu sağdan çıkıyordu. Beklesene abi bakalım. <chuckles>
Abi o inci ne işe yarıyor?
Tamam.
İnci verdi ya sana.
İşte biz onu şu anda bilmiyoruz dostum.
Etkinlikle alakalı bir uğraşıyor.
Onu Midyeci Ahmet'e götürüyorsun. <chuckles> Sana bir kova midye veriyor.
Aa bak bir kilit var. Kilidi açmak için üçüncü zorlu görevi tamamla diyor. Bu ne demek? Bu da yeni lan beyler.
A!
Haritayı açsana bir abi. Şu
Midyeyle alakalı.
Bu ne oğlum?
şeyler görev olmasın.
Ha, bu drop işareti galiba. Neyi görev alamasın?
Montaj üstüne gitsen abi.
Çelik hazne, montaj üstü.
Ha, demek ki abi haritanın başka yerlerinde de bir şeyler var bu tarz. <chuckles>
Aha, Allah'ım.
Abi artı bir de şey var. Bu beta'da var ya hani bizim normal oyunda e, indirimli marketler oluyordu ya araba.
Onu artık evet cep, satın alıp istediğin yere kurabiliyorsun.
Yani sürebiliyorsun onu direkt.
Nasıl sürebiliyorsun?
Biniyorsun abi sürüyorsun.
Yok ya öyle değil, onu alıyorsun oradan, market alıyorsun.
Sürüyorsun abi.
Nasıl sürüyorsun lan?
Biniyorsun sürülüyor.
Hayır benim bildiğim o sürülmüyor ya. Bu çıkmıyor galiba beyler bir de.
Market aracı mı? Abi sürebiliyor abi.
Bak göstereyim ben onu, dur. Bu ne lan beyler?
Abi önünden bir şey geliyor.
Aa!
Onu fırlatsana onu.
Oo.
Paşal. <chuckles>
Abi <chuckles>
Oğlum yeri deldim anasını satayım.
Aynı zamanda bu görmüş olduğunuz şey var ya.
Hı hı.
Köprünün oradaki denizde de var.
Bak şimdi ne yapacağım. <laughs>
<laughs> Adamı da mı çekiyor?
<chuckles>
<chuckles>
<laughs>
Ayarı ne oluyor? He.
Basmalı mıyım ya? Yapamadım ya.
Basılı tutacaksın galiba abi.
Basılı tutacaksın galiba.
Basılı tutmuyor işte bug'dan ötürü.
Ay bilmiyorum.
<laughs> Ma.
Peki sana nasıl hasar atabiliyor ki abi?
Bana alan vuruyor dostum.
He.
Ben Kral benim.
Beyler.
O da vurdu.
Bildiğin önden yiyor bu arada Vural abi.
Şey o da vurdu abi.
Vurdu mu?
Yiyor, yiyor abi.
Vurdu vurdu. Bir seri bir canı gitti bir ara.
Vurdu vurdu.
Öndeki camdan yiyor.
Ayarı ne oluyor peki abi?
Benim o markete ihtiyacım var beyler, Luzin dediğini yalanlamak için.
Yok abi yalan değil bu arada gerçek.
Nasıl o arabayı mı sürüyorsun bayağı?
Adamlar öleceksin abi.
Evet arabayı sürüyorsun abi.
E arabayı oğlum onu nasıl sürüyorsun lan?
Mar
Bayağı sürüyorsun abi.
Market arabası mı sürülüyor? <chuckles>
Abi kit bassana.
He oğlum manyak mısın? Kit devri eskide kaldı. Siz ne neyden korkuyorsunuz ki ben anlamadım. Tekim ve öleceğim diye mi korkuyorsunuz?
İnşallah ölürsün abi.
Evet.
İnşallah ölürsün abi.
Ya oğlum mal mısınız ya?
Öleceksin zaten abi.
İnşallah ölürsün abi.
Kendinize gelin ya.
Öleceksin.
Oğlum siz kafayı mı yediniz Kamil herifler sizi?
İnşallah ölürsün abi. Ne?
<laughs>
<chuckles>
Ciddi misin?
Oğlum artık <laughs> artık kardeşim
<chuckles>
Bu ne abi?
böyle artık. Bundan sonra bak gördün mü?
One Man Squad geliyor Sezer.
<laughs>
Harbi mi?
Adam kendini kaldırdı abi.
Hem de bunu kaç kere daha yapabiliyorum?
<chuckles>
Aa yok, başka kitim yok.
Sıfır.
Onu arabaya koyacaksın
<laughs>
O kit,
<chuckles>
abi.
kitim bul olsa olsa yaparım.
Aa harbi bagaja dolduracaksın onunla.
Evet evet.
Evet bagajı dolduracaksın işte.
Her yere kafa atıp atıp.
Evet doğru. Beyler ben nerede o marketten bulurum? Onu bir bakayım.
Marketten abi.
Şu an nerede vardır abi?
<laughs> Nasıl o marketten mi alıyor?
Sağda.
Düz marketten alıyor mu onu?
Marketten abi.
Şey tarafına gitsene abi.
Evet.
Yok.
Hayır abi.
Şu görev mantığı neymiş ya?
Şel Shelter tarafına gitsene abi.
Aşırı merak ettim.
Vural abi.
Görev mantığı çok garip bir şey bu arada, onu söyleyeyim de ben size.
O bir şeye dönüşüyor galiba basınca.
Anladım Levni seni götüreceğin yeri. Evet abi şuna basınca bu beyler dönüşecek bu arada ama görevi nasıl tamamlayacağımızı bilmiyoruz ki.
O zaten.
Sen iki görevi tamamlamışsın abi. Son bir görev.
İşte bilmiyorum ne olduğunu ama.
Abi eziyor mu? Bir baksana.
Sağında da var market.
Ezer oğlum.
Ezer bence.
<chuckles> Bence de ezer ya.
Eziyordur.
Özcan.
Ezmiyor.
Aa.
Ezmiyormuş.
Ezmiyormuş. <chuckles>
Bak oğlum beşliğimden geçti
<chuckles>
Bence.
anasını.
Kalkmış abi.
Hani sürüyor beyler?
Hani?
Çok sürüyor.
Aha.
Bak yirmi para.
yirmi liraya alabiliyorsun.
A!
Aa.
Bak bunun anahtarı, ha anahtarı diyor.
Se <chuckles> Oha, gezdiriyor mu?
Aa dört para lazım.
Oha.
Dur bakayım.
<chuckles> Takım takımda biri alacak onu gezecek ondan
Burası koydular.
Nasıl oğlum yani ya?
sonra.
dört para çıkar ki buradan.
<chuckles>
Dur bak. Lan burayı kim lootladı anasını satayım?
Hani değildi abi?
Abi inşallah araba hızlıdır bari. <chuckles>
Hani değildi?
A, abi onunla çok güzel şeyler yapılır he.
Ha.
O
Evet.
Aha.
sürülüyorsa eğer.
iki, e, son iki, son iki.
iki lira.
Bir yere park edeceğim mesela. Bekle. <chuckles>
Abi o zaten mermi de geçirmiyordur ki.
Çok komik şeyler olur.
Sizler
Efendim.
İçeri. Normal araba oluyor.
Miramar'daki araba var ya.
Ne?
Onun gibi. Miramar'da var ya bunun gibi araba.
Köfteci mi olacak şimdi bu?
Aynen.
Köfteciye mi dönüşecek?
Aynen o tarz bir araba.
O zaman sıkıntı ya. Çok çabuk patlar ki abi mantıken.
Bulut abi o dediğini yemezler ama.
Bundan para çıkar mı?
Sende para çıkar mı ya?
Ver lan para.
Çıkmadı. Aha.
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 Tamam çıktı arkadaşlar, durun şimdi.
Buradaki market satılıyor mu abi? Buraya gitsene bir de.
Ne?
Buradaki markette
Ha burada satılıyor mu diye bakayım. Satılmıyor kral, sadece onda satılıyor, gördün mü? Artık arkadaşlar o geliştirmeyi modu gelince öğreneceğiz gibi görünüyor ya. Bakalım yani onunla ilgili şu an hiçbir şey de yok. Dropların yerini gösteriyor, onu anlamadım yani. Niye öyle belirgin gösteriyor?
O bence güzel abi.
Tamam şimdi bunu alıyoruz buradan. Aldım. E
Ne oldu?
<chuckles> Almadın ki.
alamadım ki.
Almamış.
Allah Allah.
E
Almıyor.
İyi baktı herhalde.
Evet, bug'lı galiba.
Alan dışında diye mi oluyor acaba?
Yok baktı şu an bence abi.
Ha.
Bug'lı abi evet. Ama sürebiliyor.
Arkadaşlar gelince göreceğiz artık nasıl bir şey olduğunu.
Bir mermi satın alıyormuş abi.
Baya sürebildiğini söylüyor. Yok onu alır ya. Bu muhtemelen bug'da.
Videosu var. Atarız. Ahmet koyar.
Nasıl sürebilen var mı?
Abi.
Var.
Türk mü?
Evet.
Hı hı.
Nasıl? Oğlum o sürüyorsa ben de sürerim.
Nasıl oldu abi?
<laughs>
Yok sen süremiyorsun abi senin
<chuckles>
Nasıl?
hakkın yok.
Alan dışı diye mi acaba öyle şu an?
Peki hani yalandı?
Bence alan dışı diyor. <chuckles>
Ne ne ne?
Canın inmiyor ki. <chuckles>
Oo bak.
O patladı.
Aa sen öyle mi?
Patlattım lan. Oha patlama animasyonu da görmüş olduk. Oha bayağı cover oluyor bu arada.
Abi bir şey Evet.
Of aşırı iyi bu arada abi.
Oğlum kocaman bir cover efendim.
Tamam. Cambaz şey de var çünkü eskiden arabalar anında patlıyordu ya abi. Pat patlamaz hani.
Tamam onu biliyorum. Bir saniye sonra patlıyor evet.
Evet, tamam. Evet.
Abi o değil.
Çok önemi yok ya.
Ben bu modda ne kurgular çekerim var ya.
<laughs> iki bin yorumlarında şey var ya senin iki bin beş yüz mermi soru işareti. <laughs> Arkadaşlar işte bu kadardı yani. Fikirlerinizi yazın bu konuyla ilgili. Bence Godzilla o ama bilmiyorum yani. Godzilla bayağı Godzilla'nın kuyruğu çıkıyor oradan. Ama kendisi niye çıkmıyor? Kendisi niye yumurta gibi görünüyor? Onu bilmiyorum yani açıkçası. Şimdi biz <laughs> normal oyuna geçelim arkadaşlar.
Ya başka bir yeriyse abi? <chuckles>
Son kez oynayalım.
İnşallah değildir o. <chuckles>
Ha?
Karşı bir takım, karşı bir takım. Bunları direkt yok ederiz.
O silah sana saldım abi.
Eyvallah kardeşim. La oğlum bunlar ne ara geldi lan? Aa!
Altı geldi bir de.
Onlar da bizim gibi direkt oynamayı tercih etti. Kit yok değil mi? Devini bayda oynadım ben de.
Burayı vurdum abi ben de.
Baygın.
Ee bunların arkadaşlar üstte mi pusuyor lan?
Güzel. Bomba attım abi önüne dikkat et.
Geriye uzamış bunlar.
Sana attım sana attım abi dikkat et.
İyiyim iyiyim.
Benim önüme destek var mı?
Geldim.
Geldim.
Tamam abi. Molotof diyorum önüme. Ha?
Sen nasıl bir tipsin? Sen nasıl bir tipsizsin ya?
O taraf yandı galiba abi oradan biri.
Yattığı yeri görüyor musun ya?
Evet abi işte bunlar yüzünden
<laughs>
Altımda dört kişi
en başı
Ananı avradını.
var abi. Dört kişi.
Ananı avradını. Şey Devni kavra geç.
Ne oldu abi? Geçtim galiba.
Baydım birini.
Helal abi.
Levni'yi tutuyorum.
Tamam sizi bekliyorum.
Bombadayım.
Lan abi burada çok pusuyorum ya.
Atlar onu. Evet. Hala mı tutuyorsun sen?
Sezer bir daha öldü beyler.
Her şey Pochinki atacak ya bizi de.
Alırsınız beni abi ya.
Tamam tamam.
Kaldırır alır orayı da vururuz.
Tamam.
Artı bir var ha hala. Şu kimin teleportu?
Watch out! Help!
Aa, tepeye çıkmış. Ha tipe bak tipe. Seni vuranlar nerede Sezer?
Arkanda abi. En baş aynen orası. Bir kişi vardı orada, diğerlerini bilmiyorum.
Ha yanıyor lan adam.
Yanan mı öldü?
Oğlum adamın niye poposunu yaktınız lan?
Awesome.
Adam
Abi
Bu evde sis aldım.
Watch out!
ölmedi bir türlü. Ah.
Help!
Aa şurada yatıyor.
Watch out!
Don't cry diyor sana, ağlama diyor.
Atladı, beni çekme geliyor. Evin içinde.
Şimdi sen ağlama dostum. Ha gördün mü?
Nere uğraşıyor.
Açıkta Sezer, gördün mü?
Aynen. Aynen yere attı abi. Ezersin sen onu hatta.
Sezer sen de bununla. Tamam.
Tamam. Sen ona vur.
Arabadakiler sende.
Tamam.
Ben onu ezdim. Sen yukarı bak.
Bas abi.
Sen de bunlar.
Help!
Birini baydım, o beni baydı.
Onun avradını.
Helal abi.
Uçarak vurdum adamı orası diyor.
Aa, önümde ses var. Oo burada dolu.
Geldik. Karakol mu?
Yan
Oh my god. Evet.
Aynen aynen karakol. Gece karakolluk.
Olabilir. Yar ben belanın. Bombalıyım.
Aa çok canı bir bak ultisini ölecek
Watch out! Watch out!
Bir
abi.
Ta kendisi.
bombadayım abi.
Benim bomba yok.
Patladı.
Benim burada abi öbürleri.
Senin hakkın var değil mi Levni?
Diyeyim.
Var da.
Biz buraya oynayalım o zaman.
Oradaki botu
Bir baygın var. En az ikiler abi.
Tamam.
Oynadı.
Tamam.
Baygın kaldırmamış. Atladı. Girdi. Yakma abi.
Oynayalım oynayalım.
Orada çok bot vardı abi.
altınızda mı abi? Nerede?
Botu vurmadı bu arada.
Ananı avradını. <laughs> Çok korktum.
Öldü.
Önümüz var Luzi. Levni sen direkt doğdun galiba. Uçağın geçiyor mu?
Evet evet geliyor. Geçiyor.
Tamam. Canı bir onun.
Bir canavar aynen. Burada da adam var.
Kankileri geliyor.
Helal abi onun da canı az.
Kaç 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 kaç.
Yakıyorum direkt üst katı.
Oğlum ne yaptın Sezer?
Yakamıyorum. Ya yok ben atmadım onu, ben atmadım abi.
Ha tamam, ona adam attı.
Ar sağda adam var. De, botmuş öldü.
Lan. Okey. Üst kat duruyor değil mi Sezer?
Evet evet duruyor. Yanıyor şu an.
Tamam.
En üstte şey atsanıza helal.
Öldü öldü öldü.
<laughs>
Almıyorum Sezer o altı x'i.
Help!
Leni buraya bak Leni. Canı bir.
Watch out!
Abi yattı buraya.
Watch out!
Tamam tamam tamam.
Tipe bak.
Aa, arkadaşlar oraya düşüyor.
Aa!
Ne geldi? Adamlar indi.
Dur, senin hakkın var mıydı?
Adamı ezdim. Var. Adamı...
Sezer.
Aa kalkmış.
Abi sür vurdum.
Hakkım gitmiş.
Gel gel.
Kaldırmanız lazım.
You are now the proud owner of a
Geliyorum.
Tamam.
Bentley.
Orada bot mu var solda?
Levni kaldırır seni.
Bilmiyorum. Tamam Sezer, bunlar sende abicim.
Tamam abi.
Sizler çok pis ediyor beni.
Ya bir
Gördüm
Bak buna vur, buna vur,
tane
abi sağdan.
buna vur.
Oyunum kasısı. Tam baygın.
Aa
At reload'unu ön, ön
Biri
adam iniyor.
tarafta.
Levin adam indi.
sana atladı Levni.
Burada bak, burada.
Gör vurdum. Ezeceğim abi vur.
Leni sen kaldırma oynasana.
Bekle adam altında.
Attınız.
Ezdim birini.
Ders.
Oha!
Help!
Canı bir, canı bir, şunun canı bir, şunun canı bir.
Marked a location. Marked a location.
Şunun canı bir.
Marked a location.
Tam şurada şu an.
Marked a location.
Bravo.
Da baygın.
Diğerini vurdu, vurdun değil mi? Bravo.
Abi başka, başka, abi başka da geldi
Vurdum.
Tamam.
Abi nasıl ezilmedi gördün mü?
buraya.
Evet evet gördüm. Levne sen bayılma abicim şu an. Bayılma. Bir şekilde bayılma Levne.
Altında adam var uzaktan da sıkan.
Tamam.
Oha!
Safe oynasana abicim.
Thank you.
Üç kişi çatıdan bana bakıyor.
İyi killimiz var.
Abi ben.
Tamam, iyi killimiz var. Safe oyna. Şey, e, Luzi'yi bir şekilde almalıyız. Ben niye bir şey alamıyorum arkadaşlar?
Abi çok uzakta.
Elini ölürsen de kaldırırız. Sıkıntı yok özgüvenli oyna.
Levin çat...
Aynen.
Çatır mı Levin? Çatır mı?
Yok yok vurdum.
Burada abi burada.
Ha oğlum bir miydi?
Çok uzakta abi üç kişi bakıyordu. Çok uzakta.
Tamam. Oğlum Luzi'nin notuymuş bu. Neyse üç ikisini aldım Luzi.
Adam atladı.
Marked a
Biliyorum.
Aa, hakkım yokmuş pardon pardon.
location.
Burada iki kişi var abi gelsenize.
Sezer senin hakkın yok.
Tamam tamam. Abi az önce vurdu, vurduğumuz yer var
Info var mı?
Birini baydım abi.
ya. Üç kişi atladı oraya. Gelin vuralım
Sen biliyorsun sizler.
Açık alan, açık
istiyorsanız.
Biliyorum.
alana mı?
Aynen aynen aynen.
Sezer oraya geliyorum.
Baygın biri.
Biri daha baydım.
Beyler sağ.
Oynuyorum. Oynadınız mı?
Artı bir daha mı var orada?
Aynen aynen abi. Son bir herhalde. Oynuyorum.
Ben de oynuyorum. Arka bana sıkıyor, umursamadım.
O H S'li H S'li. Aldınız onu.
Vurmanız lazım.
Tamam ben ezdim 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 ezdim. Lan oğlum dur da ezdim la, ezdim la.
Öldü. Pardon abi.
Ezdim la Sezer. Bencillik yapma, sekiz kilim var.
<laughs>
Takım oyunculuğu yapıyorum ya. Levni kim baydı?
Abi beni ön baydı ama nasıl baydı anlamadım. Çatıdan buraya T P atmaya çalışıyor.
Gördüm.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Yere T P attı.
Alsan sizler be.
T P'li B kaldır, kaldırabilir mi beni?
iki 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 de Levni'nin oraya geçti.
Kaldırsanız abi beni. Aa yumrukluyor bile.
Öl direkt. Tamam tamam sıkıntı yok.
Tamam yumruklama. Tamam kaldır.
Ananı avradım.
Abi sakın abi. Tamam öl, öl direkt abi öleceksin.
Woo!
Sezer.
İyiyim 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 iyiyim. Oha nasıl kurtuldum bilmiyorum.
Smokluyorum kaldır.
Help!
Neyse.
I'm recalling a teammate.
Köşeye geçtim Sezer.
Bana oynuyorlar.
Thanks.
Teksin abi.
Tamam iyiyim.
Geliyorum yana.
Abi git istiyorsan sen Levne.
Gidiyorum gidiyorum. Nerede abi?
Ha yirmi saniyen var. Ölebiliyorsan şu an öl istiyorsan.
Yok ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
Tamam.
Levni aşağıdalar. Karşı supportluyor Levni.
Sizler nasıl oynayacağız?
Thank you.
Şu tepeye şey atsak.
Kanka sağda teleport ata ata.
Tepeye baydım abi oradan birine.
Helal. Tepe dediğiniz karakol mu yoksa?
Aynen karakolun üstüne.
Tamam.
At karakol tip.
Kaç kişi var?
Burada hala bir tane pusan olmalı ya Levni.
Evet evet evet.
Sezer gel.
Helal bekle teksin. Geldim.
Watch out!
Gitti abi.
Help!
Bak yediğim mermi, bir mermi.
Gel buraya.
Canı bir. Bravo.
Altımız bir kaldı.
Levni açıktayım.
Karakolun üstünde rapor var mı?
Tamam adam kaldırıyor adam kaldırıyor.
Tamam.
Sakin olun.
Oynama direkt kanka.
Oynadınız mı?
Thank you.
Aşağıdan giriyorum.
Kaldırdım molotof attım.
De.
Evet.
Bravo bravo. Çok vurduk beyler. Bak kişisel killlerinizi hiç söylemeyin. Benim az ama sizin çok olduğunu düşünüyorum. Genel olarak çok vurduk takım oyunu olarak.
Senin de iyi abi bu arada, kötü değil.
Benim az.
Açık gösteriyorum bak.
Bakıyorum.
Çatıda şurada şurada gördüm.
Marked a location.
Bravo.
Sakin o.
Evet.
Çıkıyorum çatıya.
Kankisi var.
Gittim.
Oo.
Gittim birini abi altta. Öldü.
Allah kahretmesin.
<laughs>
Ya yeter ya. Ağlayacağım şimdi ya. Dört kişilik arabayla gezerim beyler artık bence.
Çıkalım hemen.
Oğlum bir şey değil mi? Oyunu bitirdik bu arada.
Gel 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 gel.
Bravo.
Bak hala bana fokus. Süpersin.
üç Biden galiba zaten.
Evet abi.
Aynen aynen.
Hemen hemen çıkıyorum abi halıyla geri.
Çık çık hemen çık.
Abi önüm.
Geldim.
Gel, seri gelin.
Geldim geldim.
Benim benzin bitti halının.
Sezer neresi?
Önüm direkt aç abi.
Tamam.
Gel vur.
Marked a location.
Soldan aç açıyorum alacağım. Aa, teleport attı.
Tamam. Yo hala burada. Aa.
<laughs> Sezer seni var ya ben. Sezer yürü git ya. Ben ya yürü git lan. Tek başına oyna. Gelmiyorum ya sana bir daha. Vallahi gitmiyorum ya.
Tesla sesi bizden mi? Tesla gibi bir araba.
İki tane headshot vurdum.
<laughs>
Pıt bir tane mermi attı ya.
Bir de gel diyor ya. Aa halı halı halı.
Halı.
Bizim geldiğimiz yönde şurası. Ya halıyı vurmadı.
Ha düşüyor düşüyor düşüyor.
Devam ediyor öyle.
Nereye devam ediyor?
Aşağıda abi, bir dakika. Canı çok az, nasıl vermiyor?
Info.
Watch out!
Solda gidiyor. Biden birine ama
Helal.
Peşine vereceğim.
yanıma iki, yanıma iki, yanıma
Dur abi durdu.
Marked a
iki.
Durdu şurada abi alırsın.
location.
Report attı arkadaşına şurada.
Gördüm gördüm.
Marked a location.
Oğlum bu ne? Başka adamlar var. Ha bunlar onlarmış.
Vurdun mu abi önümdekini?
Sezer solu vurdum ben.
Önde baydım, bitti bitti bitti, orası da bitti, orası da bitti.
Öyle abi.
Oğlum bir şey diyeyim
Burada
Bastım abi.
mi? Arkadaşlar bu el Pochinki'den çıktıktan sonra ne yaptığımızı hatırlamıyorum bu arada. Yasnaya girdikten sonra özellikle.
Vural abi son adama tava veya s- ne yapalım? Bir şey yapalım son adama.
Bence direkt vurup bitirelim abi.
<chuckles> Tamam.
<laughs> Çok gerici bir oyundu bu.
<chuckles>
<laughs> Ama çok saran ve saran oyunlar olur ya, onlardan bir tane.
Abi bir bakıyoruz kırk kill değil mi?
Yani tam cumartesi gününe Tam cumartesi gününe layık bir kill. Harbiden biz sabahtan akşama kayıtlarız belki de baktığımızda kırk olmuştur. Abi Sezer beni var ya bu el oyundan soğuttu beyler.
Abi ben elimden elimden geldikçe kill aldırmaya çalıştım abi size.
Oyun... Ya Sezer bunu diyorsun diyorsun. Adamı tam vuracağım anda sen vuruyorsun.
Ya abi ne refleks refleks. Kendime hakim olamıyorum.
Şey çok komik abi. Abi gel gel burada burada diyorsun. İki <unintelligible>
Dart yapıyorum sana pırt yapıyor böyle bir kere pırt.
<laughs>
Beyler bu çok kötü yatıyor. Aa. Aa arkadaşlar kilimizi harbiden merak ediyorum bu arada.
Öldü. M V P oldun abi düşünsene o kill'le.
M V P bana vermez herhalde. Sizin çok kiliniz. Ben Ben mi M V P'yim?
Sen oldun sen oldun.
Sen
Evet sensin.
Ya. Ya. Görüyor musun kardeşim? Beyler o kadar da çok kilimiz yok mu sanki? Dur bakalım.
Harbi.
Uzi niye o kadar az lan?
Hesaplayın şunu bir bakayım.
Hesap makinesi.
elli iki abi.
on altı
elli iki mi yine?
Evet.
Harbi o kadar uğraşıp elli iki mi aldık?
Beyler bir kırk ikiye takılıyoruz.
elli dört abi nasıl e, elli dört?
elli dört. El, bir
Aa ben on altı olarak gördüm pardon.
elli dört. elli dört kill iyi lan. Yani idare eder bence beyler.
Yani abi.
Arkadaşlar umarım keyif almışsınız. Çıkmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Bay bay.